Kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak insani yardım hizmetlerimiz devam ediyor. Hem yurt dışında hem de yurt içinde. İnşallah kış paketi desteklerimiz olarak kömür dağıtımlarımız devam ediyor. Rabbim ne hayır muratları varsa ikram eylesin, ihsan eylesin, geçmişlerine rahmet eylesin, evlatlarına da hayırlı eylesin inşallah. Şu an Sakarya bölgesindeyiz. İdlib bölgesinde, Reyhanlı bölgesinde biliyorsunuz dağıtımlarımız oldu ve bu şekilde Van'da oldu ve devamı da gelecek inşallah. Rabbim her birlerinizden razı olsun. Hepinize buradan selam ediyorum.